Merhaba arkadaşlar. Ders fizik sınıf on. Konu basınç ve kaldırma kuvveti. Neler öğreneceğiz? Bir soru ve bir çözüm. Sevgili arkadaşlar, konu ile ilgili anlatımı kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi bir soru ve bir çözümü inceleyelim. Sorumuz şöyle. Şekil birde kaba D iki ve D bir kütleli birbirine karışmayan iki sıvı konulduğu görülmektedir. Bu durumda sıvının kabın tabanına yaptığı basınç P bir'dir. Daha sonra şekil ikideki gibi ters çevrilip kabın tabanındaki sıvı basıncı P iki ölçülüyor. Son durumda ikinci kaptaki sıvı karışımı ağzı geniş ama tabanı aynı büyüklükte bir başka kaba dökülüyor ve kabın tabanındaki sıvı basıncı P üç ölçülüyor. P bir, P iki ve P üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Sevgili arkadaşlar, e, buradaki bilgimizi hatırlayın. Bilgimiz şuydu. P basıncı birbirine karışmayan sıvılar için P basıncı neydi? E, şu şekil birdekinden dikkat alarak yazalım. H bir çarpı D bir çarpı G artı H iki çarpı D iki çarpı G. Yani e, D bir sıvısının yük, e, öz kütlesi yüksekliğini çarpıyoruz. Yerçekimi ivmesiyle çarpıyoruz. Sonra D iki sıvısının öz kütlesini yüksekliğiyle çarpıyoruz ve yerçekimi ivmesiyle çarpıyoruz. Bunları topluyoruz. Bilgimiz buydu. Sorun çözümü için bize lazım olan bilgi bu. Birinci durumda ki basıncımız P, P bir, H bir, D bir G, H iki, D iki G'dir. İkinci durumda ters çevriliyor diyor kap. Ters çevrildiği zaman yine yükseklikler ve sıvı öz kütleleri aynı olacaktır. Yani ikinci, birinci durumda bu ise ikinci durumda yine aynı değerde olacaktır. P değerimiz H bir D bir G artı H iki D iki G olacaktır. Yani değişmeyecektir. Üçüncü durumda ise e, buradaki sıvı karışımı buraya dökülüyor. Dökülünce ne, ne oluyor biliyor musunuz? E, ağzı genişlediği için H bir, şuradaki H iki ve H bir değerleri daha e, küçük olacaktır. E, bu kaba göre ağzı geniş bir kaba döküldüğünde daha e, küçük bir değer alacaktır yükseklikler. Yani H iki ve H bir değerleri küçük olacak. O zaman bizim üçüncü durumdaki değerimiz P H bir, H bir D bir G artı H iki D iki G diye yazacağız. Ama H bir ve H iki değerleri daha küçüktür. Daha küçük olacaktır. Bu durumda şunu diyebiliriz. bir ile iki eşit, üç daha küçüktür diyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hoşça kalın.